Merhabalar, Ayhan Çocuk'tan 24 jant Koldoro modelimizin kurulumunu yapacağız. Şöyle koli içerisinden çıktığı zaman ön tekerlekleri sökük halinde, yani size kargo teslim aldığınız zaman ön tekerlekleri sökük halinde, direksiyonu sökük halinde ve pedalleri selesi ve ön sepetidir. Size nasıl basit bir şekilde kurabilirsiniz? İlk başta yapacağınız şey direksiyonu alıyorsunuz rahat bir şekilde. Şöyle. Evet, tabii böyle direksiyon alyanımızı alıyoruz. Biz niye öncesinden hazırlamadık? Evet. Bazen oluyor öyle şeyler. Direksiyonumuzu sıkıyoruz. Direksiyonumuzu sıktık mı? Tamam. İkinci yapacağımız aşama tekerlekleri alıyoruz. Geldiği noktaya göre bak şurada vidalar var. Bu arkaya doğru kalıyor. Öne doğru kalıyor. Bunu 15 anahtarla sıkabiliyoruz efendim. Evet. Buradaki de aynı şekilde işlemini yapıyoruz. Yan tekerlekleri taktık. 15 anahtarımızı alıyoruz. Evet, 15 anahtarımız nerede? Bulalım buradan. Evet, bulduk. 15 anahtarla sıktık. İyi bir şekilde sert sıkıyoruz. Yan taraftan da aynı şekilde. Tamam. Fren sistemimizi bağlıyoruz. Fren sistemi şuradan geliyor. Şurada bir nokta var. İyice bir gösterelim size. Şuraya doğru takıl bak. Bir kere daha çıkartıyorum. Aynı şekilde takılıyor. Şurada deliğine doğru girdi. Tamam. Bu işlem bitti. İkinci işlemimiz pedaller. Şu öne doğru çekeyim efendim. Tamam. Pedalleri alıyoruz. Bunda da aynı şekilde R, L. R tarafı sağ tarafı oluyor. Sağ tarafa takıyoruz. L tarafı da sol tarafı oluyor. 15 anahtarla sıkıyoruz efendim. Şurada anahtarları alalım. Anahtarlarla. Ama sıkarken de dikkat etmeniz gereken şey biraz daha sert sıkmanız lazım. Boşluk kalmasın. Tamam. Aldık. Sert bir şekilde sıktık. Bunu da aynı şekilde.
Sert bir şekilde sıkıyoruz. Üçüncü işlemimiz seleyi takmak. Seleyi de boyunuza göre ayarlamasını yaparak rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Mandalı iyice sıkıştırıyorsunuz. Şöyle. Çok olmasın. Evet. Sert bir şekilde sıkıldı. Dördüncü aşama sepetimiz. Sepetimizin kendi vidaları var. Mevcut olan vidaları alıyoruz. Şurada bulunan delikler var. Deliklere doğru düzeltip takıyoruz. Evet. Şöyle aldık. Şurada sepet takma yeri var. Şunlar arkaya doğru geliyor. Sepeti doğru şekilde, düz şekilde bağlayabiliyoruz. Bunu nasıl sıkmamız lazım? Tornavidayla, elimizde bulunan tornavidayla rahat bir şekilde sıkabiliyoruz efendim. Şöyle. İsterseniz küçük tornavidayla, hangisi uygun gelirse şöyle rahat bir şekilde sıkabiliyoruz. Yerinde oynamaması için biraz daha sert sıkmamız lazım tabi.